Bunu nasıl yaparsın? Beni nasıl bırakıp gidersin? Lütfen gel. Geri dön lütfen. Hayır, beni bırakıp gidemezsin.
Gel, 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 gel. Yüce Tanrım, sen yardım et. Bizi koru Tanrım.
Kalbine tamamen güvendim. O kara gözlerine kendimi verdim. O güzel gözlerin hayal gücümü ele geçirdi. Ama sen gözünü bile kırpmadan beni bırakıp gittin. Kendimi tamamen gözlerine teslim etmiştim. Ve Tanrı bilir beni bırakıp nereye gittin. Beni öldürdün. Kalbimi söktün Kuhu. Eksik kaldım. Eksik kaldım. Eksik.
Ah! Yüce Tanrım. Ah! Ah! Sen yardım et Tanrım. Bizim yanımızda ol Tanrım. Aman Tanrım.
Dinle. Uyan. Uyan. Sen beni duyabiliyor musun ha? Uyan. Uyan. O hala baygın. Ee, ama... Ah. Elleri, elleri, elleri çok soğuk olmuş. Ha. Tanrım, nabzı çok yavaş atıyor. Yüce Tanrım, Yüce Tanrım, lütfen buna müsaade etme. Ona bir şey olmamalı. Koru onu. Ona bir şey olmasın. Beni duyabiliyor musun? Sesimi duyabiliyor musun? Uyan. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Evet. Sen, sen burada bekle. Geliyorum. Geliyorum hemen. Rajeev, Rajeev uyan. Ra- Rajeev, bak o kız kendinde değil. Durumu çok kötü. Onu hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Uyan lütfen. Rajeev çok korkuyorum. Ben onu tanımıyorum. Rajeev uyanır mısın?
Beni bıraktın.
Ah, hayır hayır. Seni bırakıp hiçbir yere gitmedim. Hasine abla ikimizi de çağırmıştı. Ama sen uyanmadın. Bu yüzden tek başıma gittim. Ablam gelmedi. Söz verip tutmadı.
Beni bırakıp gittin mi Kuhu?
Öyle değil Rajeev. Ama şu anki sorunumuz farklı. Çok büyük bir sorun. Lütfen uyan artık. Hadi lütfen. Benimle gel. Uyan Rajeev. Hadi. Kalk Rajeev. Kalk, kalk hadi. Beni dinle. Uyan. Uyan. Bir türlü uyanmıyor. Ne yapacağım ben? Sanırım bunu kendim halledeceğim.
Neredeyim? Neredeyim ben?
Sen de kimsin? Ha? Kim, kimsin sen?
Ş- şu anda kendini yorma. Dinlen, sakin ol. Önce nefes al.
Ben, ben, ben neredeyim? Buraya nasıl geldim? Söyle, söyle, söyle bana.
Şş, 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 şş. Sakin, sakin. Önce sakin ol. Lütfen bağırma. Yalvarırım, birazcık sakin ol. B- böyle yapma lütfen. Aslında sen, sen bayılmıştın. Bu yüzden seni buraya getirdim. Burası benim evim. Ama burada korkmana hiç gerek yok. Lütfen sakin ol. Korkma, hiç korkma. Ben varım, korkma. Geçti.
Beni buraya neden getirdin? Mahvolacaksın. Perişan olacaksın.
Ne diyorsun sen? Sen, sen sakin ol.
Olmaz. Bırak beni. Buradan gitmek istiyorum.
Dur, dur, dur sakin ol.
Bırak beni.
Sen, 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 sen neden, neden sürekli böyle söylüyorsun?
Gitmeliyim. Ah, ah, ah.
Hemen gitsen ne olacak anlamıyorum. Şu haline bir bak. Ayakta bile duramıyorsun. Önce biraz iyileş, sonra gidersin.
Ne dediğimi duymuyor musun? Lütfen beni bırak.
Be- beni dinle. Önce sakin ol.
Bana yardım ederek hem aileni hem kendini çok ama çok zor bir duruma soktun. Başım belada. Peşimdeki insanlar var ya, çok tehlikeli, çok kötüler. Neden buraya geldik? Bizi takip edip yine bulacaklar. Bulacaklar.
Sakin, sakin ol.
Bulacaklar.
Sakin ol. Sakin.
Gitmem gerek. Bırak beni.
Dur, dur. Lütfen sakin ol.
Gitmem gerek lütfen.
Sakin ol. Ah!
<laughs>
Sen, sen iyi misin?
Ben...
Daha ayakta duramıyorsun. Bir de bana gideceğim diyorsun.
Eğer bu evi öğrenirlerse, buraya gelirlerse her şeyi, her şeyi yok ederler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.